Merhaba sevgili çocuklarım. Geçen matematik dersimizde sizlerle beraber standart olmayan uzunluk ölçülerini görmüştük. Bunlar nelerdi? Karıştı, kulaçtı, ayaktı, adımdı, parmaktı. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Beraber yapacağız çözümleri. Bunlarla ilgili sorular nasıl gelirmiş, ne şekilde olurmuş siz de göreceksiniz. Ve verdiğim, gönderdiğim ödevleri de bunlara göre yapacaksınız. Şimdi başlayalım dersimize. Yandaki çocuğun yaptığı ölçüm türü nedir? Biz geçen dersimizde görmüştük. İki kolumuzu iki yana doğru açtığımızda ne oluyordu çocuklar? İki kolun arasındaki mesafe, şuradan buraya kadar olan mesafeye biz ne diyorduk? Cevabını da söylemiş olalım. Kulaç diyorduk değil mi? Bu çocuğun yaptığı ölçümün türü kulaçtır. Yukarıdaki varlıklardan hangisinin boyunu parmakla ölçemeyiz? Parmak ne demiştik? Bir parmağımızı koyduğumuzda ortaya çıkan ölçü birimiydi çocuklar. Standart olmayan ölçüydü. Evet, biz kaşığımızın boyunu, kalemimizin boyunu parmağımızla ölçebiliriz. Hepiniz oturduğunuz eve şöyle bir bakın. Evinizin şu yüksekliğini, boyunu parmağınızla ölçebilir misiniz? Ölçemezsiniz. Demek ki cevap neymiş o zaman? Ev. Evimizin boyunu parmağımızla ölçemeyiz değil mi? Aşağıdakilerden hangisinin uzunluğu en kısadır? Aşağıdakilerden hangisinin uzunluğu en kısadır? Biz ne demiştik? Adım, normal yürürken ayağımızın arasındaki oluşan boşluğa biz adım diyorduk. Ayak da bir ayağımızın topuğundan parmak ucuna kadar olan mesafeydi. Parmak da bir parmağımızın kalınlığıydı. Demek ki en uzunu adım. 1. Ondan sonra ayak 2. En kısası hangisiymiş? 3. Yani cevap parmaktır çocuklar. Peki şuna bir bakalım. Yandaki otobüsün boyunu hangisiyle ölçmek zordur? Evet, otobüsleri biliyoruz, gördük. Yaşadığımız Bişkek'te de trolleybüsler var. Marşrutka dediğimiz minibüsler var. Bunların boyunu kulacımızla ölçebiliriz. Kulaç neydi? Şu çocuğun buradaki şeklinden bakarsak şöyle kollarımızı yana doğru açtığımızda iki el arasındaki şu mesafeye kulaç diyorduk. Bu şekilde ölçebiliriz. Zor olmaz. Adım da normal ayaklarımızın arasındaki mesafeydi. Ama parmak sadece şurada gördüğünüz kısmın kalınlığı. Bu otobüsün boyunu parmakla ölçmek sizce kolay olur mu? Çok uzun sürer değil mi? Cevap o zaman neymiş? Parmak. Devam edersek.
Aşağıdakilerden hangisi daha uzundur? Aşağıdakilerden hangisi daha uzundur diyor. 4 adım, 5 ayak, 3 kulaç. 5 ayak, ayaklarımızın ucuca eklediğimizde 5 ayak mesafesi. Bu mu daha uzundur? Evinizde deneyerek görebilirsiniz. 4 tane adım mı, 3 tane kulaç mı? Çocuklar, en uzunu burada 3 kulaçtır. Çünkü kulaç iki kolumuzun açıklığıdır. Bu da yaklaşık olarak bizim boyumuza eşit olur. Kulacı ölçen kişinin boyuna eşit olur. O yüzden en uzunu 3 kulaçtır. Yukarıdaki varlıklardan hangisinin boyu diğerlerinden daha uzundur diyor. Gördüğümüze göre cevap vereceğiz. Bakın. Ağacın boyu, evin boyu, zürafanın boyu. En uzun hangisiymiş o zaman? Zürafanın boyu diğerlerinden daha uzundur, değil mi? Evet çocuklar. Bu soruda tam net çıkmamış. Uğraştım ama bir türlü çatalların şekillerini veremedim. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yandaki çatallar için doğrudur diyor. Şu yeşil çatalımız, Y yapalım. Şu kırmızı çatalımız, şu mavi çatalımız. Kırmızı çatal en kısadır. Bakıyorum. Hayır, kırmızı çatal en kısa çatal değildir. Bu yanlış. Mavi çatal en uzundur. Hayır, mavi çatal en uzun çatal da değildir. Bakıyoruz. Şuradan boylarına. Mavi çatal yeşil çataldan daha uzundur. Evet, doğru cevap C şıkkı. Mavi çatal yeşil çataldan daha uzundur. Biz bu varlıkların hepsini biliyoruz değil mi? Gemi, daha önce de resimlerini gördük. Uçak, çoğumuz uçağa bindik. Ve araba, hemen hepimizin arabası var. Bir otobüs aşağıdakilerden hangisinden daha uzundur? Bir otobüs uçaktan uzun olabilir mi? Hayır. Gemiden uzun olabilir mi? Hayır. Ama bir otobüs bir arabadan daha uzundur. Evet, güzel bir sıralama bu sorusu. Boylarla ilgili. Ali Elif'ten uzunmuş. Elif de Ayşe'den uzunmuş. Bu durumda en uzun olan kimdir? Elif Ayşe'den uzun. Ali de Elif'ten uzun. O zaman Ali Ayşe'den de uzundur değil mi çocuklar? En uzun olan Ali'dir.
Yandaki mumlardan yeşil mum en uzun kaçıncı mumdur demiş. Çok kolay. Hemen bakıyoruz. En uzun mumu buluyorum. Birinci bu. Sonra 2, 3 ve en kısa mum 4. Mumlardan en uzun kaçıncı mumdur diye. En uzun mum kırmızı mum. Birinci mum, yeşil mum, ikinci mumdur değil mi? En kısa mum hangisi? En kısa mum da mavi mum. Evet. Çocuklar, dediğim gibi bir süre daha ikinci sınıfa kadar uzaktan eğitimimizi evimizde yapmaya devam edeceğiz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Anlamadığınız bir konu olursa, tekrar etmemi istediğiniz bir konu olursa bana WhatsApp'tan yine mesaj göndereceksiniz. Ben de onunla ilgili yeniden hazırlık yapıp size yeniden anlatmaya çalışacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın benim minik kuşlarım.